Kişiyi ablam sandı. Şunu ablam sandı. Bakın.
Şimdi bir saniye.
Evet, alın. Bu kız da az önceki. Ki bunu zaten The Chapel diyor.
Gamze teşekkürler bebeğim.
Chapel'in sayfasında bulabilirsiniz. Bakın. Bu kadar basit yani aga.
Yani
Aha, aha. Elimizde kanıtımız var. Bu kadar basit.
gidip orada direkt dans yapıyordun diye bir kelime kullanamazsın. Bana döndün dedin ki bedenini satarak uyuşturucu alıyorsun.
Ve artı.
Senin gibi gidip adamlarla birlikte olup ondan sonra parayı alıp gidip uyuşturucuya vermem ben. Sen onu alın teriyle değil amının teriyle kazanıyorsun.
Heh, dur dur dur, küfür etme, bekle.
Kimse yanlış anlamasın Pınar. Küçük oynuyorsun bak. Yeter.
Dur. Şimdi bir de şu sesi de dinleyin.
Hani kızlarla ben yok direkt dans yapıyormuşum. Ondan sonra şeylerde, inşaatlarda kendimi veriyormuşum. O ayarladığınız kızlar gerçek miydi Fatih?
Yok, kurguydu.
Kadir Kurgu. Ondan sonra şeylerde, inşaatlarda kendimi veriyormuşum. O ayarladığınız kızlar gerçek miydi Fatih?
Yok, kurguydu.
Kadir kurgu yaptı değil mi? Anlat hepsini, anlat bize.
İşte şerefsizlik yaptı, bizi de kandırdı. Güzel olduğunu bilmiyorduk. İnşallah elimize geçer.
Bu kadar basit.
Duydunuz mu? Kendiyle canlı yapan insanlar. Menderes'i harabeye götürüp haşat ettim. Haşat. Yani şöyle söyleyeyim size. Beynini kullanmak isteyen bir insan benimle oyun oynamaz. Ben kendine İstanbul'a geleceğim dedim. Bak bana dedi ki benim aileme gelirsen dedi seni yaşatmazlar dedi. Hani Adana'ya geldiğinde öleceğini biliyor ya. Ben de dedim ki o zaman adresini ver ben yanına geleceğim. Ama dedim ben yanına geldiğim zaman senin o arkandaki hiçbiri kalmayacak dedim. Döndü bana dedi ki işte dedi hayırdır dururlar falan dedim test edelim adres ver. Adresi yanlış verirse ben de döner düşünürüm.